Basın mensupları, kıymetli genç arkadaşlarım. Bugün ülkemizde yeni eğitim öğretim yılı başlıyor. Milyonlarca çocuğumuz, gencimiz sevinçle okullarına dönüyor. Sıralarını dolduruyor. Ancak Gazze'de manzara bambaşka. Orada binlerce sıra bomboş. Çünkü o sıralara oturacak çocuklar artık hayatta değil. Gazze'de binlerce masum çocuk sıralarına kavuşmadan öldürüldü ya da yarım kalmış hayallerinin başında susturuldu. Katil İsrail 7 Ekim'den bu yana 19 bin çocuğu katletti. O çocukların çantalarını kapının arkasında asılı bıraktı. Defterleri hiç açılmadı. Kalemleri hiç yazmadı. Hayatları katil İsrail'in bombalarıyla ellerinden alındı. Katil İsrail çocukların geleceğe açılan kapılarını hedef aldı. Çocukların umutla beklediği teneffüs zilinin yerini bombaların uğursuz sesi aldı. AK Parti Gençlik Kolları olarak dünyanın duymadığı bu acıyı duyurmak için Türkiye'nin 81 ilinde meydanlardayız. Gereken utanç tablosunun birer sembolüdür. Filistin'de insanlığın gözü Hind'in günlerce açlıkla mücadele eden Zeynep'in enkaz altında can veren bir vicdanını sınayan bir imtihan hesabıdır. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın da vurguladığı gibi Filistin davasını savunmak